Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere Erzincan'dan sesleniyoruz. Erzincan Mermer Granit'teyiz. Sinan Bey bugünkü konuğumuz. Günlük mesailerinden bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba abim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Sinan Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıtalım değerli izleyicilerimize. Hani kaç yıl oldu meslek hayatınızı, onu bir dinleyelim.
yirmi, e, yirmi yedi senedir ben bu işi yapıyorum abim.
Evet.
Yani çocukluğumdan beri ya, öğren, okulu bitirdikten sonra bir sektöre başladık.
Direkt mesleğe başladınız.
Direkt sektöre başladık.
İlk nerede başladınız?
İlk İstanbul, ilk, ilk İstanbul'da başladık abi.
Nasıl devam etti?
İzmit'ten devam ettik. Yalova'ya geldik, İzmir'e gittik. Ondan sonra Erzincan'a döndük.
Hı.
İşte e, Erzincan'dan Sivas'a gittik.
Evet.
İliş'ten mesela Erzincan çevresinden yaptık. Ondan sonrası işte Erzincan, evet.
Güzel. Kendi firmanızı ne zaman kurdunuz?
E, firma e, yirmi senelik firmadır.
yirmi yıl.
Evet, firma yirmi seneliktir. Ben firmayı sonradan tabii e, dahil, dahil oldum.
Dahil oldunuz. Artık sahibisiniz bu firmanın.
Evet, evet, aynen öyle.
Peki, e, şimdi Erzincan Mermer Granit hangi işler yapıyor? Hizmet başlıklarınızı bir öğrenelim.
Erzincan Mermer e, Granit grubu dezgah, mezar, inşaat e, mermer grubu olarak tamamen işte bir inşaat, evet, dezgahsı, basamağıymış, e, yani hani e, hepsini komple anahtar teslim.
Bir inşaatın mermerle olması gereken bir inşaatı mermer işini yapabiliyoruz.
Evet, sadece mermer tarafını, evet.
Tamam.
A, mezarlıklar yapıyoruz, hayrat çeşmelerini yapıyoruz.
E, mezarlıklar yapıyorsunuz.
İşte e, şu an mesela şeyler onlardır.
Güzel, güzel.
Ha, çevre köylerinde de yardımcı oluyoruz.
Güzel. Nerelere kadar gidebiliyorsunuz?
E, Tunceli'ye kadar gidebiliyoruz.
Tamam.
Bingöl'e kadar gidebiliyoruz. E, Tercan Aşkale sınırlarına kadar gidebiliyoruz. Kemah'a gidebiliyoruz.
Gümüşhane taraflarına gidiyorsunuz.
Gümüşhane'ye gidiyoruz. Refa'ya gidiyoruz.
Güzel, güzel.
Kelkit'e gidiyoruz. Yani e, iş oldu.
Bayağı saha geniş.
Evet, evet.
İş neredeyse biz oradayız.
Sağımız iş neredeyse biz oradayız abi.
Tamam. Şimdi çeşitleri var bu mermerin. İsimleri var. Neler var sizde?
Şu an bizde olan gruplar çoğu Erzincan'da satılan malzeme mesela olarak e, Marmara, Muğla, Afyon, yani bu tür şeyler satılıyor.
Hı.
Granit gruplarımız var mesela mezar üzeri.
Tamam.
Bunlar zaten e, çoğu hazır dışarıdan e, sipariş üzeri getiriyoruz.
Hı. Geliyor.
Evet, sipariş üzeri getiriyoruz. Bu getirip montajını biz kendimiz buradan ya.
Bunların renkleri var değil mi bir de?
Evet abi.
İsimleri var.
Tabii ki.
Ne mesela bunlar?
Abi e, kaplan postu işte mesela gördüğümüz Bursa taşı burası. E, Muğla taşımız var, beyaz.
Evet.
Marmara taş yine aynı şekilde Erzincan'da yani çoğu Gidilen malzeme.
Hmm.
Abime de e,
Böyle yeşil tonlarda, siyah tonlarda bir şeyler var. Onların isimleri neler?
e, yeşil tonlar mesela gra, granit grupları zaten granit hep çoğu şeyden geliyor, dışarıdan geliyor.
Mesela orada da var değişik şeyler. Tamam.
E, leylek mesela mezarlara çoğu giden, evet leylek taşlarımız var mesela.
Hı. Leylak diyorsunuz işte mesela. Evet.
Bu da Marmara şey Muğla pardon Muğla'nın.
Size şöyle büyük kalıplar halinde geliyor, plaklar halinde. Siz bunları ölçülendiriyor musunuz?
Ya biz plaka biz biz plaka halinden istiyoruz. Biz burada ölçülere göre, evet ölçüye göre değerlendiriyoruz.
Tamam. Artık ölçüye göre kesiliyor.
Ha, ölçüye göre de mesela direktmen büyük fabrikalardan da dışarıdan da isteyip getirebiliyoruz.
Güzel.
Ha, çoğu ekseri mesela plaka üzeri istiyoruz.
Hmm.
Yani burada isteyip geliyor, ebatlı geliyor. Burada ölçüye uymuyor.
Ölçüye
Ölçüye uymuyor. Ölçüye uymadığı zaman burada fire oluyor. Yani yani plaka şeklinde geldiği zaman bizim için daha çok,
anladım. Tamam. Evet. Ee, şimdi mezarlıklar standart.
evet.
Onların ebatları belli, ölçüleri belli ama diğer işlerde yerine gidip bir ölçüm alıyorsunuz.
Mezar,
Fiyat mı anlaşıyorsunuz?
İnşaat, dezgah, bunları biz gidip yerinden e, ölçü alıp netleştirip gelip mesela sahibiyle görüşüp anlaştıktan sonra kesime başlıyoruz.
Tamam. Evet.
Evet, evet.
Artık hizmet ondan sonra baş. Anahtar teslim yapıp teslim ediyorsunuz.
Anahtar teslim, komple yapıp teslim ediyoruz. Abime dedim, mezarlarda mesela e, e, zaten resim işlemi.
Güzel.
E, evet, resim, evet.
Şimdi artık bu resim işi de başladı değil mi? Yani veya orada bir figür istiyorlar, bir şey istiyorlar. Bunu yapabiliyorsunuz değil mi?
Evet, her şeyi istiyorlar. Onu hepsini yapıyoruz abi.
Güzel.
He.
Yani her türlü donanıma hazırsınız.
Yani yaz sadece tabii her şeye hazırız. Yani sürekli ha, e, buna da şükür yani mesela çevremiz, arkadaşlarımız, dostlarımız mesela çevremiz güzel, geniş.
Evet.
Ha, biz de mesela <clears throat> aşağı yukarı iş, işimizi her zaman her zaman arkasındayız.
E şimdi işinizi iyi yapıyorsunuz. Çevrenizde
Yani gece arasalar, gündüz arasalar fark etmez.
biz hazırız.
Biz her zaman işimizin arkasındayız.
Tamam. Güzel. İşinizi severek yaptığınız için de başarı geliyor zaten.
Evet. Aynen öyle. Yani böyle gönül şeyiyle yapıyoruz.
Heh, güzel.
Biz işimiz
Peki şimdi nerede iş yerimiz ve kaç metrekare bir yer?
İş yerimiz Ulalar'da abim.
Hı.
E seksen e, karayolun a, a, evet altında.
Karayolunun kenarındayız. Tamam. Bir showroom yeri yapmışsınız.
Evet, e, şoför yeri yaptık. ERZİNCAN mermer.
Yani misafirlerinizi ağırlıyorsunuz orada.
Evet, a, tabii illa ki mesela gelen misafirlerimizi orada ağırlıyoruz.
Çayımızı, ikramımızı yapıp.
Çayımızı, çorbamızı, mesela suyumuzu orada şey yapıyoruz.
Tamam. Burada atölyemiz var.
Ondan sonra atölye mesela gelir tezgahları beğenirler.
Ha, buradan işte renklere bakıyorlar, çeşitlere bakıyorlar.
Renkle, evet, renklere beklerler. Ondan sonra mezar, şu, evet, e, mezar, mez, evet, evet, örnekleri yaptık.
Evet, siz dönmeyin, böyle konuşun. Tamam. Mezar çeşitleri de var burada. Örnekler yapmışsınız.
Onlara göre şey yapıyor. Ha, biz mezar şeyler mesela baş taşları hani e, lazer işlemeli isterler.
Hmm.
Sadece yazı isterler. Yani o müşteri, o müşteriye bağlı.
Anladım. Ona göre.
Mesela müşteri nasıl tercih ederse her zaman müşteri tercihine de biz saygı duyarız.
Evet, evet, evet. Aynen o önemli.
Müşterimizi de seviyoruz.
Aynen o önemli. Burası kaç metrekare bir yer?
Burası şu an iki bin dört yüz metrekare üzeri açık ve kapalı alan.
Açık ve kapalı alan.
Evet.
Tamam, güzel. Kaç kişiyiz?
Biz beş kişiyiz şu an grubumuzda.
Beş kişiyiz. Peki.
Ha, yaz, yaz sektörlerinde mesela fazlalaşıyoruz.
Ha, bu işin durumuna göre sayınız da artıyor.
Ya işin durumu, evet, işin şu an mesela sezonun yeni başlangıcı, yeni başlangıcı.
Yeni başlayacağız.
Bu sene kış da zaten ağır gitti. Ee, abime dedim, şu an siparişler yani hava şartlarına göre
Siparişler nasıl şu anda, var mı? Evet.
İyi.
Geliyor. Yani iyidir abi.
Ee, şimdi Erzincan ve bölgesinde biraz gurbetçilerimiz de olur. Yurt dışında yaşayan veya şehir dışında yaşayanlar
Aynen öyle. Bu beşinci, beşinci ayın mesela bizi dışarıdakiler Google üzeri mesela internet üzeri bizi arıyorlar.
arıyorlar.
Siparişlerini o şekilde biz alıyoruz.
Size gidip yerinde teslim edip
Sipariş, ha, evet, siparişleri o şekilde alıyoruz.
fotoğraf mı çekip atıyorsunuz kendilerine? İş bittikten sonra.
Müşteri mesela biz katalog atıyoruz.
Hı.
Müşteriye katalog atıyoruz.
Beğendi, orada seçti.
Müşteri orada katalog beğeniyor. Bize tekrar geri dönüş yapıyor. Ondan anlaşıyoruz. Yani çoğu müşterimiz de hiç gelmiyor. Güvenden dolayı güvenden dolayı gelmiyorlar.
Ha, bu da önemli işte. Tamam, güzel, güzel.
Biz gidip yapıp teslim edip bittikten sonra tekrar resmi fotoğrafını çekip müşterisine atıyoruz.
Fotoğraf atıyorsunuz. O da paranızı yatırıyor. Tamam.
Aynen öyle.
Peki şimdi sizi tercih eden insanlara ne söylemek istersiniz? Hani bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Herkese, herkesi seviyorum. Herkese de teşekkür ediyorum.
Güzel. Peki.
Yani çevremiz de her zaman iyidir.
Ee,
Müşterimiz de sürekli baş tacımızdır.
destekliyor sizi.
Evet.
Peki. Ben size ve ekibinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Güzel bir yılınız geçsin iki bin yirmi beş yılı.
Sağ olasın. Hepimize.
İlerleyen zamanda inşallah firmanızın farklı bir hizmetinde görüşmek dileğiyle.
İnş, inşallah, inşallah her şey daha çok güzel olacak.
Ağzınıza sağlık. İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.